Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Flexiz Edits. Bugün sizin paranormal anılarınızı okuyacağız. Videoya geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın. O zaman let's go.
Anlatacağım ama inanmayacaksınız. Bir gün nenemin yanına köye babamla gitmiştik. Sonra babam sen burada kal, benim işim var. Akşam gelirim dedi, ben de ninemle kaldım. Sonra nenem üst kata çık ve ben de uyumak için yerime gittikte çocuk ağlama sesi duydum, çok korktum hemen. Ninemin yanına gittim. Olayı anlattım, nenem kulağına gelmiştir dedi sabahi. Gün yan komşunuzun çocuğu ölmüştü ve ailesi çocuk ağlama sesi duymuştu.
Hmm kanka çok ihtimaller var. Bir. Allah rahmet eylesin, çocuğun ağlama sesi, sizin evinize gelmesi çok normal büyük ihtimalle. Kulağına gelen ağlama sesi de budur, komşu olduğunuz için evinize gelmek ihtimali var. İkini, bu yalan olabilir. Çünkü sen babam beni geri alacak demişsin yorumda, fakat sen uyumuşsun.
Ben gece dışarı çıktım. Marketin önünden gerçekten çığlık sesleri geliyordu. Sonra dışarıda baktım, asansör vardı, kapısı yarı açıktı, kaçtım. Tuvalette tuvalet kağıdı yoktu.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be, aga be.